Evet, e, sevgili izleyiciler, bugün e, Türkiye'nin e, gizli tarihinde, saklı kalmış tarihindeki önemli bir isim Ali Suavi'nin e, Osmanlı döneminin önemli entelektüellerinden din bilgini ve eylem adamı yüz kırk ikinci ölüm yıl dönümü Ataol Behramoğlu, e, onunla ilgili olarak birçok farklı işin arasında oturup e, geçtiğimiz yıl e, onun için bir tiyatro oyunu yazdı ve bugün yüz kırk ikinci ölüm yıl dönümü olması münasebetiyle Ataol Behramoğlu abimizi e, ağırlıyoruz. Ataol abi, yayınımıza hoş geldiniz.
Günaydın sevgili Nazım. Nasılsın?
Teşekkürler. E, sizler olunca daha iyi oluyoruz tabii. E, çünkü Ataol Behramoğlu'nun sesi her yerde heyecan yaratıyor.
Ha canım benim, sağ ol. Bir mukabele.
Ali Suavi'nin yüz kırk ikinci ölüm yıl dönümü bile olsa.
Canım benim, sağ ol.
E, izleyicilerimiz için, siz bir, bir kez daha bizim stüdyomuzda konuğumuz oldunuz abi.
Canım benim.
E, izleyicilerimiz için kısaca Ali Suavi'yi e, özetler misiniz?
Tabii ki. Kaç defa ne güzel.
Sonra da şeyi soracağım.
Evet.
Sizin ilginizi ne zaman ve nasıl çektiğini.
Tabii, tabii. Şimdi sevgili Nazım, biz tabii bu konuları yani biliyoruz ama hani genel olarak bir bilgi verme bakımından bir şeyler elbette söyleyeyim. Ee, yakın tarihimizi ne kadar biliyoruz? <laughs> Yani onu konuşmak lazım. Sadece yakın tarihimizi değil, uzak tarihimizi, yani hayatımızı, toplumumuzu ne kadar tanıyoruz? Gerçekten bu ciddi bir konudur. Ali Suavi e, yani bir efsane gibi adı kalmış. E, gerçeklerle bağdaşmayan bazı işte söylenceler filan içinde sıkışıp kalmış bir kişilik. bin sekiz yüz kırk iki olması lazım doğum tarihini. Ee, yani Tanzimat'la aşağı yukarı aynı zamana rastlıyor. Ee, ölümü de sen güzel hesapladın. bin sekiz yüz yetmiş yedi ya da yetmiş sekiz midir? yüz kırk ikinci ölüm yıldönümü olarak hesapladın.
Evet.
Ee, ya kısa bir yaşam esasında otuz altı yıl falan, otuz altı otuz yedi yıllık bir yaşamdır. Ee, kısa zamanlar bunlar. Fakat o süre içinde çok önemli şeyler yapmış. Bir gazeteci, tanınmış bir gazeteci, döneminde çok etkili olmuş. İstanbul'da Muhbir adlı gazeteyi çıkaranlar çıkarmış ve onun başyazarı, biricik yazarı hatta. Oradaki yazıları Namık Kemaller ekibini de onlar da e, Tasvir Efkarı çıkarıyorlar. E, çok etkilemiş. E, Dönemin belli başlı siyaset adamları Ali, Su- ha, Ali Suavi aynı zamanda bir din adamı demeyelim ama bir din bilgini, vaazlar veriyor.
Evet.
Ee, Şehzadebaşı Camii'nde, camisinde o vaazlarını dönemin ileri gelenleri de izliyor. Çünkü e, bir bilim adamı aynı zamanda. Şimdi sürgüne e, gönderiliyor. Önce Türkiye içinde, sonra Türkiye dışında Namık Kemaller, Ziya Paşalar ekibiyle birlikte ayrı ayrılar ama bir yerde buluşuyorlar. İşte sürgün yaşamında beraber e, çalışmaya da başlıyorlar. Dönüşte Abdülhamit dönemi, Abdülhamit onu taltif ediyor. Çünkü yurt dışında e, Türkiye lehine, yani Osmanlı İmparatorluğu lehine ciddi çalışmaları var. Abdülhamit bunu değerlendiriyor fakat Ruslarla savaş söz konusu ve işte Yeşilköy önlerine kadar geliyor Rus ordusu. Orada Ayasofya Antlaşması'yla Türkiye adeta işte teslim oluyor her şeyiyle. Bunu hazmedemeyen Ali Suavi e, sahip olduğu bütün unvanları, e, görevleri bırakarak, ki Galatasaray Lisesi Müdürü, sarayda kütüphane müdürü, Abdülhamit'in çocuklarının öğretmeni filan, e, şunu düşünüyor.
Evet.
Biraz hayal, biraz e, tabii şaşırtıcı bir şey ama aynı zamanda da e, heyecan verici bir şey. Bir devrimci çünkü söz konusu olan kişi. E, Çırağan'da sarayda e, tutulan dördüncü Murat, eğer yanılmıyorsam rakamları şimdi.
Beşinci.
Efendim?
Beşinci Murat.
Dördüncüydü değil mi?
Kenize Murat'ın büyük dedesi.
Evet. <laughs> Tamam. Abdülhamit'in e, küçük kardeşi. E, yani kardeşi, öyle hatırlıyorum şimdi sabah şey içinde biraz.
Evet. Abdülhamit. Evet.
E, onu oradan alıp ordunun başına geçireyim. Yani bir anlamda Abdülhamit'i tahttan indirmek gibi bir proje. Fakat bu başarıya ulaşamıyor ve orada yaşamını da kaybediyor. Bu silahsız bir girişim üstelik. Orada yaptığı filan. Şimdi genel olarak genel çizgileriyle bu.
Bir de sizin sizin tiyatro oyununuzda abi, bunu da isterseniz ekleyelim. Tiyatro oyununuzdaki metinde e, sarayı e, bunun baskınını önleyen işte e, zorbalar oraya geldiğinde silahlarınızı ver diyor. Silah diyor nerede diyor. Silah da kafamda diyor. O zaman
Evet, silah bu diyor, başım diyor. O zaman al sana diyor. Bunu al sana diyerek kafasına e, sopa indiren de e, yedi sekiz Hasan Paşa dedikleri kişi. Beşiktaş zabıta amiri o sırada. Sonra paşa rütbesi alıyor işte bu e, cinayeti sonrasında diyelim.
evet.
Cinayet çünkü silahsız bir adamın başına vurarak onun ölümüne yol açmak bir cinayet elbette. Bu yedi sekiz Hasan Paşa'nın e, lakabının sebebi de okuma yazma bilmeyen biri yediyi ve sekizi eski harflerle yan yana koyup bir çizgi çekildiği zaman Hasan oluyor. Bir ismini öyle yaz, yaz, öğrenmiş yazmayı. yedi sekiz Hasan Paşa adlı zat budur.
Evet.
Ali Suavi ise döneminin gerçekten bir ciddi bilgini, çok önemli bir bilgini çıkardığı e, kitaplar, yayınlar, yazıları, eylemleri bunu e, gösterir. E, işte bir cehaletin, cehaletin e, aklı, bilgiyi e, yok etmesi diyelim. Yani bir simge olarak hani düşünürsek olay bu. Şimdi ilgimi nasıl çekti sevgili Nazım? E, şimdi bu geçen yaz e, çalışırken bu konuya tabii kaynak taraması yapıyorum. E, bu arada Hilmi Ziya Ülken'in Çağdaş Türk Düşünce Tarihi adlı çalışmasına da çok değerli bir kitaptır. E, baktığımda yıllar önce, on yıl önce en azından, e, çünkü kitabın arkasına okuyup bitirdikten sonra tarihi atarım genellikle önem verdiğim kitapların. on yıl önce, hatta daha da önce okuduğum bu kitapta Ali Suavi bölümünü didik didik etmişim. Ve şaşırdım görünce bunu. Çünkü unutmuşum o kitapta Ali Suavi'yi okuduğumdu. Demek ki o kitabı okurken, Ali Suavi bölümünü de okurken, yani Ali Suavi'ye bir ilgi duymuşum ama unutmuşum sonra. Yani bir oyun yazma ya da hakkında bir şeyler yapma gibi bir düşüncem oluşmamış demek ki, yok demek ki. Ama bilinç altında süren bir şey var diye düşündüm sonradan.
Evet.
Ee, bilinç altında ilgim devam etmiş. Çünkü e, önemli bir insan ve özgün bir insan aynı zamanda. Ee, şimdi şunu da söyleyerek tamamlayayım ben bu söyleyeceklerimi şu aşamada. Hani diyorlar ki işte bu bir maceraydı, şuydu, buydu, bilmem neydi. Bin tane dedikodu da var arkasında e, Ali Suavi ile ilgili. O yüzden hakkında pek konuşulmamış da. Ya çok övenler var ya çok kötüleyenler var ama sağlıklı bir irdeleme, bir şey de ortaya çıkmamış. Ee, şey öyle değil mesela Hilmi Ziya Ülken'de nesnel bir, onu söylemek isterim. Ee, şimdi mesela Che Guevara'yı düşündüm. Che Guevara'nın Küba'da, yani Küba'da yaşamını pekala bir bakan olarak, bir büyük kahraman olarak sürdürür, ömrünü de öylece tamamlardı.
Evet.
Onu öylece tamamlayan diyelim ki Castro'yu aklımın ucundan geçmez bu anlamda bir eleştirmek ama çünkü o nihayet devletin başındaki bir kişiydi. Ama Guevara'da kalabilirdi. Bolivya'ya gitti. Bu bir yanıyla bir macera, öyle değil mi? Yani bir dünya devrimi.
Evet.
Yani şimdi ne yapacağız biz e, Che Guevara'yı küçümseyelim mi? Ya da denizlerin mücadelesi de öyle değil midir? Denizler de üç beş tane genç adam ellerine silah da almadan değil mi?
Evet.
Büyük bir şeye girdiler, bir mücadele içine girdiler. Ee, aynı şeyi düşündüm ben Ali Suavi için. Bir gazeteci, bir düşünce adamı ama büyük bir yurtsever.
Ve cesur bir adam. Gözü pek bir adam. Gözü kara bir adam. Böyle insanlara ihtiyacımız var sevgili Nazım.
Evet. Ee, çok güzel. Peki e, biz bir tek Ali Suavi'yi e, Kadıköy'de Sanatçılar Çarşısı'nın girişindeki heykelden biliyoruz. Ali Suavi, Ali Suavi demek ki önemli birisi falan diyoruz ama onunla ilgili bilgi de yok orada fazla.
He, heykel dediğim büst işte öyle.
İyi ki bu oyunu yazdınız.
Hayır.
Ee, sanki e, oyun zaten okunduğu zaman bile çok e, hızlı biçimde ve çok geniş biçimde birçok bilgiyi içeriyor. E, İnşallah bu tiyatrolar açıldığında en kısa zamanda sahnelenir.
Çok teşekkür ederim sevgili Nazım. Bu şey değil tabii, aynı zamanda yani inşallah belgesel bir oyun ama aynı zamanda bir dram, dramatik bir yapısı var. Bir dram. Bunu yani böyle bir nesnel belgesel oyun gibi de düşünmemek lazım. E, hakkında güzel yazılar çıkmaya başladı. Eren Aysan yazdı, Onur Bilge Kula yazdı. Cumhuriyet Kitap benimle bu konuda bir röportaj yaptı. Sanıyorum ki yavaş yavaş ilgisini çekmeye başlayacak tiyatro insanlarımızın da e, ve dediğin gibi e, sahnelenirse sahnelenecektir tabii ille de. Bir, biraz da tabii çok kişili bir, bir oyun, dekorlar falan da gerekiyor. E, bizi düşündürecek, insanlarımızı düşündürecek, yakın tarihimiz konusunda düşündürecek insanlarımızı.
Şehir tiyatroları gibi.
E, böyle düşünüyorum sevgili Nazım.
Evet. Peki e, elinize emeğinize sağlık Ataol abi. Bu e, Ali Suavi'yi yeniden e, toplumla tanıştırıyorsunuz. Çünkü e, Ali Suavi Ataol Behramoğlu'yla yan yana geldiği zaman Ataol Behramoğlu'nu çok kişi tanıyor. Dur bakalım Ali Suavi de kimmiş onun yanındaki deyince mutlaka e, geniş bilgi sahibi olacak bizim gibi sayenizde.
Evet, Ali Suavi, <laughs> teşekkür ederim. Çok harikasın. Seni kucaklıyorum sevgiyle. İyi yayınlar diliyorum sevgili Nazım.
Peki çok çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Hoşça kal değerli dostum.
Sevgili izleyiciler, bugün Ali Suavi'nin e, yüz kırk ikinci ölüm yıl dönümü. Bu nedenle Ataol Behramoğlu e, konuğumuzdu. E, bize bunu aktardı. Şimdi dünyada